Merhaba değerli Forward TV izleyicileri, bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Günün gelişmeleriyle yine Forward TV canlı yayındasınız. Ve hemen Birleşmiş Milletler'le ilgili bir haberi, daha doğrusu İsrail'le ilgili bir haberi aktarıyoruz. Birleşmiş Milletler, İsrail'in bu hafta Gazze'nin kuzeyine gönderilen tüm gıda konvoylarını engellediğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı Genel Komiseri Philippe Lazzarini dün yaptığı açıklamada yani Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı onun en son yaklaşık 2 ay önce Gazze'nin kuzeyine yardım gönderebildiğini belirtmişti değerli izleyenler. Bu açıklamada bu şekilde geldi. Elon Musk kurucusu olduğu beyin çipi şirketi Neuralink'in görme engelli kişilerin görme yetisini kazanmasını hedefleyen Blindsight isimli çipinin maymunlarda yapılan deneylerde çalıştığını duyurdu. Musk, çipin sağlayacağı görme çözünürlüğünün başlangıçta erken dönem Nintendo grafikleri gibi düşük olacağını ancak gelecekte normal insan görüşünü aşabileceğini belirtti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Refah'a gireceğiz ve kesin zafere ulaşacağız diyerek kendi başlattığı tiyatronun hamasetini yapmaya devam ediyor. Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi dünyanın G4 kategorisinde güçlü bir jeomanyetik güneş patlamasının etkisine girdiğini duyurdu. Türkiye'de önümüzdeki günlerde kuzey ışıkları görülebilir. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, açlığın son bulması için İsrail ile Gazze arasında ek sınır kapılarının acilen açılması gerekiyor. İnsanların her şeye ihtiyacı var. Her bir kutu gıda, ilaç, su arıtma tableti ve tıbbi malzeme önemli denilmiş. Evet, soykırımı tanımayan, yani daha doğrusu İsrail soykırımını, İsrail'in yaptığı Filistinli soykırımını tanımayan Almanya açlığa vurgu yapmış dışişleri düzeyinde. Rusya'nın başkenti Moskova'daki terör saldırısını gerçekleştiren 4 şüpheli Rusya'da mahkemeye çıkarıldı. 4 şüpheliden ikisinin Tacikçe konuştuğu aktarıldı. Bir şüphelinin duruşmaya baygın halde sedyeyle getirildiği görüldü.
Belçika'nın Houston bölgesinde Nevruz kutlaması sonrası terör örgütü PKK simgeleri ve Abdullah Öcalan posterleri ile tur atan bir grup ile Türk vatandaşları arasında gerginlik yaşandı. Tur atan grubun tepki gösteren bir Türk vatandaşına araçlardan inip saldırdığı haberi sonrası bölgede toplanan Türk vatandaşları haklı olarak iki kişiyi darp etme gereği duydu ve posterleri haklı olarak ateşe verdi. Belçika polisi olaylara tazyikli suyla müdahalede bulundu ve bölgede geniş güvenlik önlemleri alındı. Evet, görüyorsunuz. Yani o ülkenin polisi teröristlere müdahale etmezse Türk müdahale eder. Ve Buildbox al yapay zeka destekli Buildbox 4 adındaki oyun motorunu tanıttı. Geliştiriciler metin komutları girerek oyunlar oluşturabiliyor. İşte oyunun görüntüleri, fragman. Ermenistan'ın başkenti Erivan'daki Nor Nork ilçesinde bir polis karakoluna 3 kişi tarafından el bombalı saldırı düzenlendiği açıklandı. Saldırganlardan ikisinin ellerindeki el bombalarının patlaması sonucu yaralandığı, polis karakolunun dışında bulunan ve elinde el bombası bulunan son saldırganı ise güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildiği açıklandı. Ermenistan'da silahlı ve el bombalı bir grup başkent Erivan'daki Nor Nork ilçesindeki bir karakola saldırı düzenledi. Saldırının sorumluluğunu Ermeni terör örgütü Sasna Tsrer üstlendi. Örgüt üyeleri Moskova'daki terör saldırısından sorumlu kişilerin serbest bırakılması için Rusya'dan talepte bulundu. Ermenistan İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Narek Sarkisyan şu anda karakol yakınında el bombası taşıyan bir kişi var. Onu etkisiz hale getirmek için ekiplerimizin müdahalesi devam ediyor demiş. Yani buradan acaba bu Ermeni terör örgütüyle Rusya'daki saldırı arasında bir bağ ve bağlantı çıkar mı? Bu da İleride ortaya çıkacak gelişmelerle ortaya çıkacak bir durum değerli izleyenler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, beğeni atmayı, sohbete katılmayı, yorum yapmayı unutmayın ki içeriklerimiz ön plana çıksın ve tarafsız, ilkeli, akılcı, hiçbir ideolojik yapıya, gruba, mezhebe, tarikata, teşkilata bağlı olmayan bağımsız habercilik anlayışı, ilkeli habercilik anlayışıyla 5 yıldır yayın yapan Forward TV'ye destek olun değerli dostlar. Evet. Bir başka haber, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Burak Akburak, hür ve müstakil seçimlere girme kararımız sonrası hiçbir yerde kazanamaz diyorlardı. Şimdi anketlere bakıyorsunuz, Ordu'da, Nevşehir'de, Isparta'da, Uşak'ta, Çanakkale'de, Edirne'de, Kars'ta öndeyiz. Samsun, Adana ve Hatay'da da iddialı bir yarış var denilmiş.
Var. Ben geçen hafta Samsun'daydım. Bu çarşamba aslında İmren Başkan inanılmaz bir kampanya yapıyor. Şu anda AK Parti'yle yarışıyoruz. Orada büyük ihtimalle belediye alacağız. Bir popstar gibi adeta bütün genç.
Evet. Bir başka habere geçiyoruz. Elon Musk'ın kurucusu olduğu beyin çipi şirketi Neuralink'in çipinin yerleştirildiği ilk insan olan Noland Arbaugh'un düşünce gücüyle yarış oyunu oynadığı anlar paylaşıldı. İşte o anlar değerli izleyenler.
Yeah, it still blows my mind that Yoshi here has been controlled without moving any hand at all. It's just completely using BCI.
Evet, kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın dedikten sonra devam ediyoruz gelişmelerle. A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, ben hayatımda hiçbir zaman politik veya forma rengine göre karar almadım. Oyun planıma kim daha uygun olursa onları seçerim. Herkesin gönlü rahat olsun. Benim gözümde sadece kırmızı beyaz var. Eğer biz bu konularda iç huzuru sağlayamazsak başarı elde etmek daha zor olur şeklindeki açıklama gündeme gelmiş değerli izleyenler. Yine bir başka habere geçiyoruz. Ari Aster'ın yeni filmi Eddington'dan Joaquin Phoenix'in yer aldığı fotoğraflar paylaşıldı. Film yüksek hedefleri olan küçük bir kasaba şefini, daha doğrusu şerifini konu alacak şekilde. Ve bir başka haber yurttan yine değerli izleyenler, AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok, biri babadan anadan kalmış ve belediye başkanı olmadan önce edinilmiş mal, diğeri belediye başkanı olduktan sonra edinilmiş mal. 25 milyona şu an oturduğu evi hangi parayla aldı? Belediye başkanı olduktan sonra onu da bir açıklasın.
Anne ve babadan kalan tarlaları verelim, yine evini satın alamayız. Bunların hepsini verelim. Yavaş'ın Londra'dan aldığı evle değişiyorsa tabii. Yalan, çamur ve iftiralar atılıyor. İşin ahlaki boyutu kalmadı denilmiş. Neye binaen denilmiş değerli izleyenler? Yani hatırlamayanlar için hatırlatalım. Bu arada yeni gelen izleyicilerimizden hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, tarafsız yayıncılık ilkesine, aklı, bilimi hedef alan ilkeye sahip olmayı, destek olmayı unutmayın diyoruz. Mansur Yavaş, kızımın kredi ile taksit taksit tam 32 yıl ödeyeceği bir ev için rakibim Mansur Yavaş'ın Londra'da evi var. O evin parası benim bütün mallarımı öder diyor. Takas yapalım, onda biriyle takas yapalım, %1'iyle takas yapalım şeklinde açıklamaları yer almıştı. Buna binaen Mansur Yavaş açıklamalara devam etmiş. İsterseniz o ifadeleri bir hatırlayalım.
Felsefenizi çoktan toprak. 2014 yılındaki seçimden sonra iş bulamadığı için birçok genç gibi yurt dışına gitmek zorunda kalan kızımın aldığı mortgage'la taksit taksit tam 32 yıl ödeyeceği bir evi daha da alalı 2 yıl oldu. Mansur Yavaş'ın Londra'da evi var, Londra'da evi var, dilinde tüy bitti. Önümüzdeki hafta Allah'ın izniyle bütün belgeleri açıklayacağım. Şöyle diyor, Mansur Yavaş'ın Londra'da evi var. Onun Londra'daki bir evin parası benim bütün mallarımı öder. Takas yapalım. Takas yapalım. Ondan
Evet, bu açıklamalarla ilgili değerli izleyenler. Şimdi bir başka habere geçiyoruz. Kayseri Spor Başkanı Ali Çamlı'nın çarptığı 60 yaşındaki elektrikli bisiklet sürücüsü Suriye uyruklu İbrahim M. hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı, Ürdün Kraliyet Hava Kuvvetleri ile ortaklaşa düzenledikleri operasyonla Gazze'nin kuzeyine havadan yardım indirdiklerini açıkladı. Ve yine yurttan bir haber. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan İstanbul mitinginde konuştu. Siz bir tane yolunu kaybetmişe rozet taktınız. Biz 6 ayın içerisinde 260 bin memleket evladına rozet taktık. İsrail ile ticaret yapmak bize yakışıyor mu? Yazıklar olsun. İsrail çimento ihtiyacının %95'ini Türkiye'den karşılıyor. Türkiye'den aldıkları dikenli telleriyle Mescid-i Aksa'nın etrafını örüyorlar. Size biz kaybettirmiyoruz. Rantçı belediyecilik anlayışınız kaybettiriyor denilmiş. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Krokus terör saldırısında hayatını kaybedenler için kilisede mum yaktı.
İşte görüntüler. Putin'in mum yaktığı kilisedeki görüntüler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyoruz. Ve bir başka habere geçiyoruz değerli izleyenler. Yeniden Refah Partisi'nden istifa eden İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu, AK Parti'nin bugün İstanbul'da yapılan mitingine katıldı. Suat Pamukçu'ya AK Parti rozetini Cumhurbaşkanı Erdoğan sahnede taktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sayın Kadir İnanır tıkalı olan serebral arter damarının başarılı bir operasyonla açılmasının ardından yoğun bakıma alınmış, entübe edilmiş ve uyutulmuş olarak takibine karar verilmiştir. Klinik seyri ve beyin görüntülemeleri değerlendirilerek uyandırılması planlanmaktadır denilmiş. Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili son gelişmede bu şekilde verilmiş değerli izleyenler. Yeni gelen izleyicilerimize bir kere daha hatırlatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Mansur Yavaş, Ankara'nın hakkı için ben Sayın Cumhurbaşkanı'na çıktım. Her pazartesi gittim, havaalanında karşıladım. Bir yerim mi eksildi? Sizler için gittim. Seçilmiş belediye başkanını yok sayıyorlar. Şimdi de tüm emeklilere 5'er bin lira vereceğiz diyor. Ankara'da 1 milyon 100 bin emekli var. 5'er bin lira verdiğin zaman ayda 6 katrilyon eder. Nerede bu para? Savurdukça savuruyorlar. Ankara'da kim kazanacak diye bir problem kalmadı. Allah'ın izniyle rekor oyla kazanacağız denilmiş değerli izleyenler. Yine Mansur Yavaş'ın ifadeleri bu şekilde. Voleybol Kadınlar Kupa voley finalinde Eczacıbaşı Dinamit'i 3-1 yenen Fenerbahçe Opet şampiyon oldu. Bu arada Samsung Galaxy M55'in 50 MP selfie kamerasıyla geleceği iddia ediliyor. Yani 50 megapiksel. Böylece Galaxy M55'in Samsung'un bugüne kadarki en yüksek çözünürlüklü selfie kamerasına sahip telefonu olması bekleniyor. Just Cause 4 Reloaded Epic Games'te bahar indirimiyle birlikte 10.35 TL'ye düştü. Haberiniz olsun, oyun severlere sesleniyorum. Oyunun Steam'deki fiyatı 52.45 dolar.
Evet, gelişmeler bu şekildeydi değerli izleyenler. Yeni gelen izleyicilerimize hoş geldiniz diyoruz ve YouTube kanalımız Forward TV'ye abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz. Son dakika gelişmesinin ardından değerli izleyenler yine şimdilik veda edeceğiz ama kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipten çıkmayın çünkü anlık canlı gelişmelerle artık Forward TV haberin nabzını anlık olarak tutuyor. Bu konuda da hatırlatmamızı yapalım ve devam edelim. Yunanistan'ın Dede Ağaç kentinde savaş karşıtı bir grup NATO'nun sevkiyat için kullandığı tren yolu üzerine barikat kurdu. Eylemciler Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya ait tankları taşıyan treni engelleyerek katiller evlerinize dönün yazdı. Bir son dakika gelişmesi. Haberin detayı şu şekilde. Yunanistan'ın Dede Ağaç kentinde savaş karşıtı bir grup NATO'nun sevkiyat için kullandığı tren yolu üzerine barikat kurdu. Eylemciler Amerika ve NATO'ya ait tankları taşıyan treni engelleyerek katiller evlerinize dönün yazdı. Yunanistan Komünist Partisi üyesi bir grup Dede Ağaç kentinde tren yolu üzerinde savaş karşıtı protesto gerçekleştirdi. Tren yolu üzerine barikat kuran eylemciler Amerika ve NATO'ya ait tankları taşıyan treni durdurdu. Filistin bayraklarının da taşındığı eylemde bir gösterici trende bulunan tankın üzerine katiller evlerinize dönün yazdı. Türkiye ve Bulgaristan sınırları yakınındaki Dede Ağaç, Ukrayna Savaşı'yla birlikte NATO askeri teçhizatının Romanya ve Bulgaristan üzerinden Doğu Avrupa'ya sevkiyatında alternatif rota haline gelmişti. İşte olay bu rotada yaşandı. Değerli izleyenler, şimdilik programımızı bitiriyoruz ama anlık canlı yayınlarla, gelişmelerle, analizlerle sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.